Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizler de oylamada gösterdiniz. Ee, kupa oynayacağız. Destemiz muhafız, mezarlık, mini pekka tank eritecek, Valkür. İskelet ejderler güzel bir combo olacak. İskelet ejderler yerine yavru ejder alacaktım ama daha baskıcı bir kart. O yüzden onu tercih ettim. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Bu aralarda çok sıcak zaten. Arkadan muhafızlarla başlayalım ya. Muhafızlar böyle başlar. İskelet ejderha basalım. Temizlesin hemen. Hızlı temizlemesi için attım. Umarım ölmez. Çok hızlı ölüyor ya. Sanırım mezarlık. Dev mezarlık değil mi? Oklar yetiş. Çok güzel. Muhafızın da biri bulmuş. Gayet güzel. Daha ne isterim? İksirimiz biraz da olsun. Şuradan. Şimdi dev geldi, mezarlıkta gelir. O yüzden şok birliği atalım önce. O bir tuzak olacak. Mini Pekka ile keseceğiz asıl. Ama köprüyü de geçmesine izin vermememiz de lazım. Ayrıca. O yüzden mini Pekka'yı da atalım. Aynen böyle. İskelet ejderle umarım süpürür. Çok hızlı şekilde. Süpürmesi lazım. Ah be, mini Pekka vuruyordu. Güzel, şok birliği çok güzel çalıştı. Valkür atalım hemen. Her şeyi silecek. Tamam. Köprüde kestiğimiz için mezarlık da atamadı. Şimdi savunmamız zor olacak çünkü elimizde e, Valkür yok. En iyi seçenek mezarlık atıp şok birliği basmak. Adam da mezarlık attı. Ve adam daha fazla vuracak büyük ihtimalle ama. Gene de biz atalım oklarımızı. Güzel oklar attık. Mezarlık daha... İşte asıl sıkıntı zaten o. Atıcı. Çok hasar yedik ya. Goblin kulübesi atalım. Atıcı yaptım zaten ben onu. Merak etmeyin. Dev için atmadım yani.
Şimdi adam oradan saldırmamızı bekleyecek. Bence muhafızlarla çıkıp hemen bir ata. Orada hazır muhafızlarımız varken mezarlarımızı basalım. Bence. Oklar. Çok güzel. Çok güzel hasar çıkartıyoruz. Olur mu kuleyi? Ah, izin vermedi. Mini Pekka. Atıcı geliyor. Valkür. Aa, atıcı oradan geldi. Mini Pekka vurmasın diye. Vur. Çok iyisin Mini Pekka. Güzel. Şok birliği böl. Ee, muhafızlar atalım. Arkadan. İskelet ejderler. Güzel. Ama fazla zamanımız kalmadı. İskelet ejderler. Çok iyi. Kazandık. İyi oyun diyelim. Oklar ve bitti. İlk maçımızı böylece kazanmış olduk. Hemen ikinci maça geçiyorum. Ben sizi bekletmeyeyim maç bulma süresi. Evet, maça başlıyoruz. Karşımızda Chavista var. Bol şans diyelim, emojimizi atalım. İksirimiz doldu. Arkadan muhafız diyecektim, önden atalım. Ki çeteyi de durdursun. Hem savunma hem atak yapıyoruz böylece. Güzel. Felaket kulesi gidecek. Bu ara bait oynuyor. Şöyle ana kule açmadan güzel bir oklar atalım. Güzelce hasar çıkarttık biraz da. Hem rakip daha fazla iksir kullandı. Madenci diyeceğim, niye madenci gelsin? Valkür yetişmedi. Neyse ki buz ruhunu geç attı. Ee, kesmezse Valkür'ü atarım mezarlığı. Onlar yetmez bence Valkür'e. Yani o da öyle düşündü herhalde. Oo, Mega Şövalye. Daha iyi, tamam. Ee, o zaman şok birliği atmak zorundayız. Çünkü Mini Pekka'yı Mega Şövalye'ye saklayacağız. Çarp onları bir daha. Tamam. Dibine mine. Goblin kulübesinden de goblinler çıksın. Hazır. Oklar yetiş. Güzel. O, boşu boşuna attı bence o alevi ya. Gereksizdi. Zaten çalışmayı bitirmişti kulübe.
Bir hata falan hazırlanmıyorsa boşaydı yani. Bu ara fıçı geliyor. Gelmedi. Hop Valkür. Mezarlık hazır. Ortadan iskelet ejderler. Baskı için. He, ana kule açıyor diye oraya attı. Zekiceydi. Mini. Oklar. Valkür. Hepsi yeter onlara. Şok birliği de atalım. Çarpsın onu. Şok birliği biraz boşa gitti, evet. Olsun. Ee, iskelet ejderler. Mini. Yetişti. Güzel. O zaman Goblin. Hala yetişiyor, tamam. Hayır. Uf, Valkür çok güzel yetiştirdik. Çok burada orada. Oklar. Güzel. Muhafızları attım. Güzel. Cehennem gitti. Çok güzel. Mezarlık. Ah, durdu. İskelet ejder vuruyor. Tamam. Güzel. Şimdi Goblin kulübesi atalım. Hızlıca yanına Valkür. Oraya şok birliği. Oklar yetişti. Mega. Mini. Tamam. Sıkıntı yok hiç. Vur onu. Bir daha vuraydın. İskelet ejderler çok güzel. Şu an öndeyiz. Yok, geriye düşmüşüz. Acilen mezarlık. Tamam, onu savunacağız zaten. Mini Pekka. Beklenmedik anda. İskelet ejderler çok güzel vuruyor şok birliği. O şok birliği hasarını yemeyecekti. O Valkür. Yetiş. Oklar. Çok güzel. Mezarlık atalım. Şok birliği. Mini. Çok güzel. İkinci maçımızı da yendik. Ben sizi bekletmeden üçüncü maça geçeyim. Evet, üçüncü maça geldik. Karşımızda Türk var, Clash oyuncusu. Bol şans diyelim. Ve emojimizi atalım hemen.
Arkadan muhafızla başlayalım o zaman. Bakalım ne yanıt verecek. Zehir. Büyük ihtimalle e, mezarlık oynuyor olabilir. Nereden bildim? Türk oyuncu olduğu için. O Mega Şövalye. Ben Siyok'tan esinlenip yapılmıştır diye düşünmüştüm. Değilmiş. Olsun. Şok birliğe dört etrafını sarınca böyle vuramıyor. Güzel. Elektro büyücüyü de kestiler. Çarptılar. Güzel. Emojileri kapatalım diyeceğim de. Ee, şöyle bir Goblin kulübesi dikelim defans açısından. Arkadan da Valkür'le çıkalım. Mini ile keseriz zaten Mega'yı. Oklar. İşte bu yüzden mini Pekka'm var. Önce ah internet. Hayır. Tamam. Kes o şeyi. Adını unuttum zaten. Um, silahşör silahşör. Güzel. İki taraftan da saldırı yapmış olduk. Ona gitmezsin değil mi? Aynen. Önden bir muhafız atıyorum. Kulenin önünden atıyorum ki savunmaya katılsın. Diğer türlü geç kalabilirdi. Güzel. Zehire de çok vurulmamış oldu aynen böylece. Bu tarafa gelecek. Mezarlık bence sallanır. Aynen. Mezarlığa bakalım ne cevabı varmış. Mezarlığa hiçbir cevabı yok. Şövalyeyi yetiştiremedi çünkü. Gayet güzel. Ee, Goblin kulübesi dikip Valkür atalım dibine. Gel buraya. Çok güzel. Goblin kulübesi defans için gerekliydi. Mega şövalye atarsın diye. Valkür çıkardığımız için. Zehir attı. Güzel bir zehir. Ama mızraklar vuracak. Vurmasında onları da izin vermedi. Zaten ekstra olarak gerideydi. Mini atalım. Çünkü şeylerimiz var. Muhafızlarımız var. Mega atmak isteyecek. Mega'nın çoğunu kesti zaten mini. İskelet ejderler önce. Sonra dibine atıyorum. Dibine atması önemli. Çünkü zıplarsa çoğunu öldürürdü. Hemen şok birliğe arkadan dağılsın diye. Evet. Oduncun bayağı dikkati dağıldı.
Hemen önden Valkür atıyorum. İşte bu yüzden tahmin etmiştim. Tanksız mezarlık. Hemen kesip yolumuza devam edelim diye. Kes da çok güzel. Harika Valkür. Ona bir şey daha atmak zorunda aynı. Goblin kulübesi. Şok birliği. Çarpsın diye. Güzel ama çok zehir pozisyonu verdik, evet. Zehirli bir yer kadar indirebilir ama. Bunu bilmeli. Mega geldi. Zaten cevabım var diye attım hemen mezarlığı. Elektro büyücü mezarlık için çok yeterli bir cevap değil. Şimdi iki taraflı saldırdığımız için diğer tarafa da saldırma hakkımız oldu. Hem Valkür hem şey yaptım. Fıçıyı savundum. Şok birliği ortaya. Goblin kulübesi aynı zamanda. Çok güzel savunma. İskelet ejderler yetmez diye. Şu an zorluyor. Mini yetişti. Valkür. Çok dayanmazlar. Oklar. Hayır. Şu an çok geriye geçtik. Hayır. Bir anda kaybettik. İyi oyundu diyelim. Ben sizi bekletmeden son maça geçireyim. Evet, maç başladı. Karşımızda Mighty Nero bin dokuz yüz seksen yedi var. Bol şans diyelim, emojimizi atalım o zaman. Cevap gelmedi. Şu ana kadar iyi cevap vermeyen kişi oldu kendisi. Ben arkadan muhafızlarla başlamayayım. Valkür'le başlayayım. Çünkü binici oynuyor. İksirsiz kalırsak yakalar hemen bizi. Şimdi muhafızlar atalım. Biliyorum binici vuracak. Ama arkadan biz de atak yapmış olacağız. Aynı zamanda. Ve iki nokta altının e, mezarlığa karşı zayıf. Aynı zamanda bu hasarı çok da savunamayacak gibi ve kulesinin kaybettiğiyle. Bence bir tanksız da olsa mezarlık atmayalım önce binici. Aynen böyle. Binici çok da vurması şu an önemli değil. Biz daha büyük hasarların peşindeyiz zaten.
Evet, buz büyücü. Ay, buz büyücü diyorum, buz golem ve ruhu atıldı. Güzel. Tomruk boşa. İki iksir. Ama yani olabilir ya. Çok da bunun için mezarlık, muhafızlar mezarlık yapılacak bir şey değil. Binici geliyor. Bir hissettim. Geliyor Valkyrie öldüğüne göre herhalde. Şok birliği. Oo, onlar şok olmaz. Oklar hemen. Evrimli iskeletle şok olmaz. Bu destede tek evrim Valkyrie olduğu için de biraz sıkıntı çekiyoruz. İleride muhafızlar evrimi alabilirsem metadan düşmezse tabi. Binamızı dikelim. Bence iskelet ejderler gerekli oraya. Ah boşa. Hayır. Vurma, tamam. Muhafızlar baskı olsun. Binici atamasın. Zaten biniciyi yeni attı. Bir de mezarlık. Bunu savunması çok zor işte. Buz golemini de harcadı. Bir iskeletleri kaldı elinde. Geliyor binici. Tamam. Şok birliği binici. Şok birliği durdurur. Bir tane daha vur. Ah, tomruğu attığı için vurmadı. Yok. İyi oyun diyelim. Bak, Evrim Valkyrie'de atan da şans olmadığını anlasın. Evet. Maçlar böyle ard ardaydı. <laughs> Göstereceğim şimdi. üç, dörtte üç güzel skor yaptık bence. Ben destemizi sevdim. Açıkçası meta değişmezse de değiştirmeyi düşünmüyorum. Ee, sonra bir destem daha var. Bu. Ee, bu da sonraki videoya kaldı gibi ama elimde alta gelen güç düzleştirme bu desteği daha yakın yaptı bana. Neyse, o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.